La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah, işte bu. Merhaba arkadaşlar, A B S Off'tasınız. İşte bu yarış sezonu açıldı şu an, enduro yarış sezonu. Bir parça ona antrenman yapmaya çalışıyorum. O yüzden videolar, gelecek haftaki videolar falan onlar tahmin ediyorum ki P O V gelecek bundan sonra hepsi. Yani bir süre P O V gelecek. Benim sürüş antrenmanından çektiğim videolar gelecek. Yani boş duruyor olarak düşünmeyin. Boş durmuyoruz. Sağ olsun bu arada F X Motor'dayız. Bu bir haber verme videosuydu kanalla alakalı. Hafta sonu ne olacak, ne bitecek, nasıl bir video gelecek falan telaşesinde olduğunuzu sanmıyorum ama diyelim ki öylesiniz. Öyle bir şeyse hafta sonu muhtemelen P O V gelecek diye haber vereyim dedim benim antrenman videolarından. Buongiorno. Herkese merhaba arkadaşlar, A B S Off'tasınız. <laughs> Sabah antrenmanı gibisi yok ya vallahi. Ön lastiğimi de birazcık korumaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü yarışa sıfır lastik alacak param olmayabilir. Biraz böyle bir ön lastiğime, yani ön fren yapmıyorum ne yazık ki, ön frenle motoru kontrol etmiyorum ne yazık ki antrenmanda. Yarışa saklamak istiyorum lastiğimi. Keşke olaydı da ön freninde çalışaydık diyeyim, ne diyeyim. Bir şey diyemiyorum. Olur be gülüm. Sağdan mı soldan mı? Sağdan gidelim bakalım ne oluyor. İkisi de aynı yere çıkacak muhtemelen. Ha, burası bypass'ıymış. Keşke soldan gitseydik. Neyse. Hoppa. Yeah, tabii ki soldan, tabii ki soldan. Haşırt.
Laps. Evet. Dinlendir yavrum. Durmayacaksın çünkü. Durmayacaksın gerizekalı. Bak nereden geçeceğiz. Bak nereden geçeceğiz. Aslan. Ama yanlış bir yere gidiyorum belli ki gibi. Beni burada dereye falan indiren bir yer yok gibi. Var mı? Burada lastik izi var mı? Olmaz mı? Neden hep boktan yerlerde geziyoruz? Yeah! <laughs> Şimdi başlıyoruz. Şimdi yıpranıyoruz. Hadi bakalım. Eller kollar bir tanesi. Yeah! Nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz?
Ah! Ah! Hadi bebek. Hadi yapıştır. Kaldı. Gel geri. Gel geri. Gel. Ah. Yorgunken devam. Güzel. Güzel. Ah. İşte bir dere yatağı antrenmanı. Nur topu gibi nur. Ah. Elimi parçaladı orospu çocuğu. Ah. Arkadaşlar, A B S Off'taydınız. Öpüyorum sizi. Bir süre videolar bol gelecek. Dikkat edin kendinize. Hadi bay. Ah, kanalı oturtturduk. Olsun, çıktı, kısa kanalmış.
Ne oldu Mehmet? Bileklerim mi şişti Mehmet? Ne oldu? Anlatıyordun. Şöyle kullanırım diye. Ah, işte bu. Hem de en alasından. Oh. Hadi görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın. See ya.